Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu serverında Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum bizim adam ne yapıyor lan? Adam yanlışlıkla kill almış, yolla kaplıyor galiba. Arkadaşlar hiç uzatmadan konuya geçeceğim. Biliyorsunuz ben kanalda facecam açmıştım, o maskeli facecam'de. Bu videoya 500 ila 1000 like arası geldiği takdirde facecam açacağım, maskesiz olacak. O yüzden like'lara abanmayı unutmayın. Aslında yatağa girip kırabilir miyim? Bunlar yamyam gibi bana bakıyor şu an. Şuraya geçelim. Geçtim buraya. Oğlum bu da yamyam gibi burada bekliyor beni ya. Sen bir git kanka, iptal ol. Kırıyorum arkadaşlar önden. Kırdım kırdım. Vallahi kırdım. Beni duymadılar. Görmediler, tamam mı? Sen bir aradan git ya. Harbi diyorum. Öbürü geliyor mu arkamdan? Heh, geliyor geliyor, gel gel gel. Ama sen öyle şeyler yaparsan olmaz ki birader ya. Vallahi olmaz. Bu da gitti. Bu da gidiyor. Hadi. Yes be. Öbür Allah kahretsin, canımız yokmuş. Dur dur dur, öbürü görmesin beni, dur. Arkadaşlar bunu hain bir PKK pususu yapmamız gerekiyor. Canımız yok şu an. Bunu ne yapabiliriz bu adama? Bir dakika, AFK mı bu? Bir dakika, bu galiba AFK markette bir şey almaya mı çalışıyor, anlamadım. Kes abi direkt, kes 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 doğmadan, çok iyi. Makro kullanan oç mu kankam? Öğreneceğiz şimdi neymiş. Report küfür yeb bleçk roçk. Bu kişi zaten susturulmuş.
La sus yalancı.
Benim adamım neden AFK sorabilir miyim? Fatih'cim sen bu oyunu AFK olmak için mi bırakıyorsun burada?
Ananı.
Oğlum ne oluyor lan, adam kafasını salladı. Vallahi salladı yemin. Ha uyandı lan. Kanka ne yapıyor, günaydın, hoş geldin. Bildirimleri açmayan bayağı bir arkadaş var. Ne olursunuz şu bildirimleri açın. Video attığımda anında haberdar olursunuz. Kanka ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorum. Bak takım arkadaşım bana yardım etmiyor zaten. Oğlum bu da var ya, iki satır bed kapadı ya. Vallahi bak tahta da var. Her şeyle bedi kapladı. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle bir tane yapıştırdım. İptal oldu. Sen de iptal ol kankam şöyle. Bir dakika, bloğum yok ki ya. Ben bunu bloğa oturtmazsam alırım da yatağı kıramayacağız galiba. Abicim ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim bak. Çocuğun yaptığı şeye bak, Godbridge yapıyor bak bak. Bak bak yapacak, izle izle. Üf üf üf, pro pro. Anladım ben, demin çocuk makrosunu ayarlıyormuş. Hani AFK demiştim ya size. Kırıyorum, kıracağım kıracağım kıracağım. Gel gel gel. Seni keseyim hemen. Gel buraya. Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Vallahi kırıyorum arkadaşlar. Kırdık mı? Kırdım. Arkadaşlar şu an size yemin ediyorum sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum. Vallahi kuduracağım en sonunda ya. Adam bana yardım etmiyor bak, sabahtan beri madende uyuyor bizim fırında. 2v1 nasıl alınır? Oynat bakalım. Gel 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 buraya gel. Sen bir aradan çık, sonra kankanla uğraşalım. Gel sen de. Gel gel. Ben sizi bir tur daha keseceğim sanırım. Şu yapılayım. Arkamı duvara vereceğim. Arkamı duvara vereceğim. Şöyle arkamı duvara vereyim. Gel gel gel. Tamam. Şöyle pırt. Pırt. Tamam. Şuradan bir tane iki tane TNT alalım hatta. Hemen şöyle şu TNT'leri bırakayım ben. Gel gel. Kırıyorum bedi. Oğlum nereye kaçıyorsunuz lan? Ayıptır sorması. Hey yo, arkandayım. Şş, arkandayım la. Yani bak ben kırılmazsam olmaz zaten, ayıp olur. O yüzden de kırıldım. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.